Haklıyım hiçbir şey konuşmasam da geçirdim bugünü yine dışarıda. Haftanın her günü başka bir evde, altı gün evde, bir gün yatağımda. Sönmeden önce yıldız gibi parla, dağıttın yine ve yine toparla. Sormadım niye bu niye onlarla, sadece para ve işim odamda. İstesem olurdu biri kucağımda, kolunda Bottega Veneta çanta. Alırdım onlara yeni pırlanta ama annem buna delirir anla. Harcarım korkmadan onun için benden istese her şeyi alırım inan. Dünyayı kibrite yakarım, üzülse veririm gençliğimi düşünme bir an.
Her kalktığımda olmak istiyorum senin yanında. Tanımadığım aynalara baktığımda silinir tüm yüzler ama sesler hala kulaklarımda. Yıldız ol bana parılda her yattığımda her kalktığımda. Olmak istiyorum senin yanında. Tanımadığım aynalara baktığımda silinir tüm yüzler ama sesler hala kulaklarımda. Yıldız ol bana parılda her yattığımda her kalktığımda. Mesafeli ol, kaçırma çizgiyi, kanım kaynıyor. Olmadı üstümde her zaman diyor. Bu mahalle kokusu ne zannediyor, bu devran dönüyor. Çocukluk idolüm Al Pacino, onlar Kolpaçino. Sen ve ben ayrıyız, yapıcı olamam ben acı kahve sen cappuccino. Sönmeden yanarız, her yanım yara, her yanım bere. Alıştım yenilmem yenilgilere. Şaşırma sevinmem ikincilere, bir surata inanmam ikinci kere. Yanar sigara ve ciğerim alev, değerim paramı benimki aile. Gündüzü gecesi her zaman dar hep, baksana kafamın düştüğü hale. Olmak istiyorum senin yanında. Tanımadığım aynalara baktığımda silinir tüm yüzler ama sesler hala kulaklarımda. Yıldız ol bana parılda her yattığımda her kalktığımda. Olmak istiyorum senin yanında. Tanımadığım aynalara baktığımda silinir tüm yüzler ama sesler hala kulaklarımda. Yıldız ol bana parılda her yattığımda her kalktığımda.